Bugün dünya çapında bir gücdür və getdikcə bu güc daha da böyüyür, dostlar sevinir, istəməyənlərin də kefi pozulur. Türkiyə Cumhurbaşqanı Rəcəb Tayyip Erdoğanla e, düzenlenen birgə basın toplantılarında defalarca demiştim ki, bugün dünya çapında Türkiye ve Azerbaycan kadar birbirine yakın olan ikinci ülke yoktur. Ve bu sadece olarak söz değildi. Bu ürəkdən gələn duygulardı. Ve bizim əziz qardaşım Tayyip Beylə e, tarihi xidmətimiz odur ki, bu çox güclü bir təməl üzərində biz müasir Türkiye-Azərbaycan birliyini yaratdıq. Türkiyə bayraqları zaten Azərbaycanda hər yerdə var. Azərbaycan bayraqları da Türkiyədə. Biz birbirimizi birbirimizdən ayırmırıq, birliktəyik. Bu hadisələr bir də onu göstərdi ki, bizi ən çox dəstəkləyən, birinci dəstəkləyən Türkiyə olmuşdur. Bir mənalı şəkildə, net şəkildə və e, Türkiyə Cumhurbaşqanının çox cəsarətli və net açıqlamaları bir çox ölkələrə uyarı oldu. Kənarda durun, qarışmayın, Azərbaycan yalnız deyil, Türkiyə yanındadır və Azərbaycan da hər zaman Türkiyənin yanındadır. Bütün konularda, bütün kürsülərdən biz e, birbirimizi dəstəkləyirik və bizim birliyimiz əbədi olmalıdır.
Ve Kafkaslara kadar uzanan bu kriz noktalarını birleştirdiğinizde ortaya çıkan tablo Türkiye'nin açık bir kuşatma altına alınmaya çalışıldığıdır. Biz bu oyunu çok önceden gördük. Bir yandan ülkemizin bütünlüğünü, milletimizin birliğini, devletimizin gücünü korurken diğer yandan bu kuşatmayı yaracak adımları birer birer hayata geçirdik. Sadece bununla kalmadı. Dünya beşten büyüktür çıkışımızla küresel sistemi adeta bloke edenlere bunun o kadar kolay olmayacağının mesajını verdi. Hala Suriye toprakları üzerinde terör adacıkları oluşturarak ülkemizi tehdit etme hesabı yapanlar artık bu oyunun başarı şansı kalmadığını görmelidir. Ülkemize tehdit oluşturan her yer bizim için hareket alanıdır. Benzer bir oyunu Akdeniz'de de oynamak istediler. Doğu Akdeniz'deki tartışmalarda ülkemize kuru sıkı tehditlerle, içi boş şantajlarla, komik gövde gösterileriyle geri adım attıramayanlar nihayet diyalog çağrılarımıza kulak vermek zorunda kaldı. Doğu Akdeniz'deki Sular durulmamışken bu defa Kafkasya'da kritik gelişmeler yaşanmaya başlandı. Kardeş Azerbaycan devleti hem kendi topraklarını savunmak hem işgal altındaki Karabağ'ı kurtarmak üzere büyük bir harekat başlattı. Şu ana kadar cephede başarıyla ilerleyen Azerbaycan ordusu pek çok yeri işgalden kurtardı. Türkiye olarak tüm imkanlarımızla ve tüm kalbimizle dost ve kardeş Azerbaycan'ın yanındayız, yanında olacağız. Yaklaşık otuz yıldır Ermenistan tarafından işgal edilmiş bir Azerbaycan toprağıdır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ermenistan'a bu sözlerle tepki gösterdi. Türkiye-Afrika Ekonomi ve İş Forumu açılış oturumunda konuştu Erdoğan. Dağlık Karabağ'da çözüm için Ermenistan işgalinin son bulması gerektiğini söyledi.
Ermenistan'ın uzlaşmaz ve şımarık tavırları sebebiyle otuz yıldır adeta kangrene dönmüş bu meselenin çözümü işgalin son bulmasıdır. İşgali meşrulaştıran önerilerin artık sahada uygulanma şansı yoktur. Tüm kalbimizle Azerbaycan'ın topraklarını geri almak için yürüttüğü haklı mücadelesini destekliyoruz.
Erdoğan, Ermenistan'a yönelik tepkisini Katar medyasına verdiği röportajda da dile getirdi. Paşinyan yönetiminin çaresizlik içinde olduğuna dikkat çekti.
Ermenistan'ın son işgal teşebbüsünde aldığı ağır hezimetin ardından türlü tezviratlarla Türkiye'yi de çatışmanın içinde gösterme gayretine girmesi, yaşadığı sıkışmışlığın ve çaresizliğin ispatı olmuştur. Ermenistan'ın bu tavrı bile bölgede geniş çaplı bir çatışma alanı yaratmak istediğinin göstergesidir. Yaşanan son süreç de kimin gerçekten barıştan yana olduğunu gözler önüne sermiştir.
Rahatsız olanlara da tepki gösterdi.
Değerli izleyenler, Pakistan'ın Azerbaycan'a olan desteği her zaman ve her daim olmuştur. Ama bu sefer Türkiye, Pakistan ve Azerbaycan hem askeri anlamda hem siyasal anlamda dünyaya çaktırmadan da diyebiliriz güçlü bir birliktelik kurdular. Tabii ki ülkelerin çevresel ülkelerle sıkıntıları çok. Malumunuz Azerbaycan kukla devletçikle uğraşmakta. Yani Erivan'la. İmran Khan bir taraftan Hindistan, bir taraftan Çin ve Rusya ile karşı karşıya. Türkiye zaten anlatmaya gerek yok. Yedi düvelle bölgesinde mücadele ediyor. İş böyleyken bu güzel ülkelerin, bu içten ve kardeş ülkelerin birleşmesi artık kimse tarafından şaşkınlıkla karşılanmasın. Evet, Azerbaycan'ın yanında olan bu güçlü devletler Türkiye ve Pakistan artık Aliyev'in Özellikle açıklamalarındaki güçlü ve vurgulu ifadeler Ermenistan'ın arkasındaki Rusya'dan artık önceki dönem gibi bu konuda bir tehdit algılamasının promilini düşürmek, durumunu düşürmek çok önemli olmuştur. Evet, Türkiye ve Pakistan Karabağ konusunda eğer Rusya vites büyütürse kendileri de sahada olacaktır. Bu muazzam bir gelişmedir ve Aliyev'i gerçekten kutluyoruz. Aliyev şu şekildeki ifadeleri bize gurur vermiştir. Demiştir ki Sayın Aliyev, ben artık, evet Sayın Aliyev'in dediği, ben artık Karabağ kurtulmadan masa masa yok, o topraklardan sizi kovalayacağız diye belirtmiştir. Bu gibi durumlar bizlere gurur veriyor. Bu gibi yaklaşımlar bizlere gurur veriyor. Ve Türkiye'nin, Azerbaycan'ın ve Pakistan'ın Turan Birliği'ni bu bölgede kurması artık o bölgeye barış ve istikrar getirir. Sayın Akar'ın Sayın Aliyev'le yaptığı görüşmede söylediklerini hatırlayın. Demişti ki Kafkasya'ya biz geldiğimizde, biz bu konuda buralarda işi sıkı tuttuğumuzda adalet, sevgi ve barış gelecektir Kafkasya'ya. İşte bunlar düşüncelerimiz değil, aslında gerçekliklerdir. Evet, hiç kimse üzülmesin. En fazla kırk sekiz saatlik bir ateşkes ve bunun sonucunda, e, devam edebilir. Esir takası veya ve benzeri vefat eden Azerbaycanlı şehit olan askerlerimiz var. Ermeni tarafından da ölenler var. Onların değiş tokuşu olabilir ama şu husus bir gerçek. Azerbaycan durmayacak. Evet, Pakistan ve Türkiye ve kardeş halklar böyle de istiyor. Azerbaycan'daki Türk kardeşlerimiz de böyle istiyor. Haydi bakalım Aliyev. Başkomutan olarak yanındayız. Evet yanındayız. Evet yanındayız. Evet yanındayız. Görüşmek üzere.